Özellikle büyük şehirlerimizde dışarıda geçirdiğimiz süre ve bu süre içinde temas ettiğimiz sağlıksız ve kirli yüzeyler ile evimize taşıdığımız birçok bakteri, malt türevi akarlar halılarımızda olduğu gibi oturma gruplarımızda da istenmeyen sağlık sorunlarına davetiye çıkartabilmektedir. Bunun yanı sıra sanayileşmenin ve trafiğin mevcut olduğu her lokasyonda havalandırılan ev sebebiyle içeri dolması muhtemel tüm akarlar koltuk kumaşlarına da kolaylıkla tutunabilmektedir. Bu sebeple alınabilecek en güvenli tedbir bir koltuk yıkama profesyoneline başvurmaktır. Koltuk yıkama ekibinin evde yapılan koltuk silme işleminin tam aksine yöntemle öncelikle istenmeyen kütleyi yumuşatır, çözer ve güçlü makinalarla çekerek istenmeyen kirleri makinanın içine hapseder. Uzun süreli dezenfeksiyon ortamı sağlar. Bu işlem kış aylarında da güvenle uygulanabilmektedir.